Rüyada ev gezmesine gitmek. Rüyada gezmeye gitmek, ev gezmesine veya misafirliğe gitmek, genel anlamda hayallerine kavuşacağına ve işlerinde başarı sağlayacağına ve de ya da düğün hazırlıklarına başlanacağına ve yuva kurmaya rivayet eder. Ayrıca rüyada ev gezmesine gitmek, hayırlı ve güzel bir hayata ve sorumluluk almayı bilmeye, ayrıca bahtının açık olduğuna işaret eder. Rüyada ev gezmesine gitmek, her konuda kendisini geliştireceğine ve bilgi sahibi olacağına, elde ettiği imkanları doğru kullanacağına, güzel paralar kazanacağına ve çevresindeki insanlara yardımlarda, iyiliklerde bulunacağına, insanlara yardım etmeye işaret eder. Ayrıca ev gezmesine gitmek, hayallerinin gerçek olmasına ve mutluluğu yakalamaya, sıkıntılı günlerin geride kalacağına rivayet eder. Rüyada tanımadığınız birine misafirliğe gidiyorsanız, kazancınızın artacağına ve bolluk içinde yaşayacağınıza, evinizde huzurun daim olacağına işarettir. Rüyada misafirlikte bulunmak, muhabbetin artacağına, keyiflerin yerinde olacağına tekabül eder. Memuriyette mertebeye ulaşılacağına, mağlubiyetten sonra umduğu yüksek mevkiye işaret etmektedir. Rüyada misafirliğe gittiğiniz evde yemek yiyorsanız, hanenizde yaşanan kırgınlıkların ve kötü günlerin son bulacağına, şansınızın açılacağına ve bundan dolayı yaşamınızın o noktadan sonra artık hep iyiye doğru gideceğinize alamettir. Rüyada bayram gezmesine gitmek, zor zamanlar yaşanmasına, yuvasına ve ailesine sahip çıkacağına tekabül eder. İş hayatı sayesinde sahip olacağı büyük zenginliği sadece kendisi ve ailesi için değil, yardıma ihtiyaç olan herkes için kullanılacağına alamettir. Rüyada gece gezmesine çıkmak, yaşadığı yerde saygınlığın artacağına ve kendisiyle gurur duyulacağı girişimlerde bulunacağına ve sonunda arzularına nail olacağına, gerçek hayatta da doğrunun ve yanlışın farkına varılacağına, eşinize sürekli güzel sürprizler yapmaya ve hayattan zevk almaya delalet etmektedir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.